Ben Mustafa Çantı Çelen.
Merhaba, ben Havva ÇELEN. Bugün size bir şarkıyla başlamak istiyoruz. Kollarının karası, gitti mide bulantısı. Bu kemoterapi macerası bitti gitti. La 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 la. <laughs> Bugün on yedinci kemoterapimizi aldık ve kemoterapiyi bitirdik çok şükür.
İleride ışın var, sonra atom, sonra iyileşme. Sonra da bir ameliyat geçti geçti.
İnşallah inşallah. Geçti gitti. Geçti gittiydi. <laughs> Oraya yaparsan kameramız düşer anneciğim. Evet, bugün son kemoterapimizi aldık. İnşallah inşallah sondur.
Arman şu yaptıklarımı stille, senin stillediğini iyi tutuyor.
Öyle olmasını ümit ediyoruz. Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Haftaya inşallah ışın tedavisi için doktorla görüşeceğiz. Sonra bir ay ışın tedavimizi de alacağız. Ve ondan sonra da tiroidler için başka bir yön alana geçmiş olacağız. Biz bunun mutluluğunu yaşıyoruz bugün. Çok şükür, çok şükür. İnşallah izleyenler de hastalarsa güzel haberler alırlar, kemoterapilerini bitirirler. Hatta hastalıklarını tamamen bitirirler. Ve biz de inşallah hastalığımızı tamamen bitiririz ve o zaman daha coşkulu bir şekilde bitti diye ilan etme şansı buluruz, değil mi anneciğim? Değil mi fındığım?
Çok.
Çak, bugün neden hiç konuşmuyorsun? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Mutlu musun? Hı?
Bilmem ki.
Bilmem ki mi?
Anne bilmem.
Ayı şehit.
Ama kemoterapim bitti.
Mutluyum mutluyum.
<laughs> Hadi bu güzel haberimizi paylaştık. Ee, ve bugün kemoterapimizi üç damar yoluyla sonlandırdık. <laughs> Bunu da belirtmeden edemeyeceğim çünkü yani damarlarımı korumaya çalışıyorum, damarlarımı korumaya <laughs> çalışıyorum. Sürekli zeytinyağıyla falan masajlar yapıyorum. Çok şükür port takılmadan kemoterapiyi bitirdik ama bugün üç ayrı yerden damar yolu açılarak bitirdik. Neyse, e, bitirmenin sevinci hiç mi hiç üzmedi. Zaten hiç üzülmüyordum. Çoğu zaman en az iki damar yoluyla geçiştiriyorduk ama bugün de böyle oldu. Ve bitti. İnşallah bitmiştir. İnşallah bir daha kemoterapi almak zorunda kalmam. İnşallah izleyen hastalar da kemoterapilerini bitirirler ve hayatlarının sonuna kadar sağlıklı yaşarlar. Bu güzel haberi sizinle de paylaşmak istedik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden güzel güzel haberler alırsınız. İlk siz duyarsınız inşallah. Hoşça kalın.